Servisleri rapora katıldı. Konu UKOME'ye taşınmak zorundaydı. Çünkü özel halk otobüsleriyle alakalı yazılmış olan bulgu içeriği biraz sert bir dille yazılmış.
Şimdi belediye kanununa da ters düşüyor. UKOME yönetmeliğinin yirmi dokuzuncu maddesine de ters düşüyor. Ee, şu anda başkanım Ankara'da zaten. Haftaya çıkacak torba yasada bununla ilgili kanun direkt komisyonsuz olarak çıkacak. Onun da bilgisini vereyim.
Ekonomik olarak zor durumda kalmaması, ihale süreçleriyle gerekli düzenlemelerin yapılması amacıyla alınmış ve alınacak olan UKOME kararına riayet edilmesi, toplu taşıma rehabilitasyon çalışmaları kapsamındaki projelere ve elektronik ücret toplama sistemine ilişkin karara riayet edilmesi, UKOME'nin belirlemiş olduğu teknik özelliklere ve kurallara uygun araç şartlarının.
Ee, normal şartlarda e, halk otobüsleri için yapılan tahsisler encümen kararıyla vakti zamanında işte ilgili belediyenin, belde belediyesi olabiliyor, ilçe belediyesi olabiliyor. Onların e, encümen kararlarına istinaden alınmış çalışma izinleri ve bunların on yıllara e, gelmiş olan süreleri var. Zaten Sayıştay'ın da özel halk otobüsleriyle alakalı söylemiş olduğu durum bu.